Icardi, Kerem, Berkan da geliyor oraya.
Soldan geliyor. Leo Dubois verdi pasını. Kerem.
Kerem,
Kerem arkaya doğru. Bir şut ve gol!
gol be!
İşte gol!
İşte bu! Rashica!
Rashica atıyor golü. Galatasaray'ımız Konya'da 1-0 öne geçiyor. Bravo aslanlar, işte bu.
Deplasman tribünü coşmaya başladı. 1-0 31. dakikada belliydi.
Golün geleceği belliydi zaten. Yani bir sağdan soldan
Abdülkerim inanılmaz bir ileri gidiş. Dubois'u gördü. Dubois'dan ve ceza alanına orada çok hızlı bir anda gelişti gelişmeler.
bir ara pası denemesi.
Aman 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 aman.
Bir şut. Top ağlara gidiyor.
Top ağlarda.
Eşitliği sağlıyor Konyaspor.
Yine bir offside incelemesi olacak bence.
62. dakikada. Şimdi pozisyonu tekrar bakmamız lazım.
Konya atağı 2'ye 2 geliyorlar. Üçüncü oyuncu da geldi. Galatasaray'da defansta yerini almaya çalışıyor.
Sağ kanattan geliyor Konyaspor, pasını verdi geriye doğru. Solda bir boşluk, şimdi oraya doğru. Önünde Sacha Boey.
Kapatalım önünü.
Bir şut.
Aman aman aman. O ve gol değil.
Gol değil, gol değil.
Gol değil. Gol değil.
Boşuna seviniyor Konyasporlu oyuncu. Bayrak kalkıyor. Offside. Ne sevindi öyle ya. İnanılmaz bir deper attı golden sonra yani. <laughs> Maçta o kadar koşmadı.
<laughs> Sarı kartı da yedi. <laughs> Yani
Yine bana hüsran.
iki oyuncumuz vardı. Dikkat edelim.
Aman, aman, aman.
Aman aman aman. Gol geldi. Gol geldi. Oğulcan attı.
Yani önü bomboştu.
İki oyuncu gitti orada baskı yapmaya. Alan boşaldı. O da cepheden golü yaptı. Gomis, Icardi gelmedi.
Buyur. Buyur ya.
Defans arkasında Konya kaleciyle karşı karşıya, Muslera tuttu. Ve maç bitti.
Karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Konyaspor 2, Galatasaray'ımız 1. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça